İki Mustafa Kemal var. Biri ben, birey olan ölümlü Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal'den ise ben diye bahsedemem. Ondan ancak biz diye bahsedebilirim. O Mustafa Kemal. Yani sizler, bu akşam etrafımda olanlar, memleketin her köşesinde çalışan köylüler, uyanık, aydın, vatanperver, milliyetperver vatandaşlar. İşte ben onların hayalini gerçekleştiriyorum. Onların hayalini gerçekleştirmeye çalıştım. O Mustafa Kemal ölmez. O Türk milletinin ihtiyaçlarıyla beraber, gitgide uyanan bilinciyle beraber gelişe gelişe sonsuza kadar yaşayacaktır. Biz de Cumhuriyeti yapan, inkılabı yaratan o biz diye ifade edebileceğim Mustafa Kemal'dir.